Günaydın.
Güzellik gerçekten yayılıyor. Sağ olsun ben Yavuz abi sayesinde bu işlerin içine girdim. Gücüm yettiğince de işte maddi manevi ne kadar ne yapabilirsem de yapmaya gayret edeceğim. Bugün de sizlerin aranızda olmaktan son derece mutluyum.
İnsan haysiyeti tartışılmaz. Sevgide serbestlik, saygıda mecburiyet. Eğer bunlara dikkat edersek bu ülke çok daha ileriye gider. Biz onlara destek olmaya çalışıyoruz. Her zaman söylediğim şey, biz engelli diye bir şey kabul etmiyoruz. Farklılık. Benim boyum kısa, öbürünün uzun, öbürü şişman, öbürü zayıf. Dolayısıyla biz de onlardan çok şeyler öğrendik bu seneler içinde öyle.
Hani yıllardır arka sokaklarda oynuyorsunuz ya, gerçek hayatta da kendinizi böyle polis hissediyor musunuz?
Ara ara olmuyor desem yalan söylemiş <laughs> olurum. Ara ara oluyor.
Yaşadığınız süre içinde Arka Sokaklar'ın finalini görebilecek miyiz?
Büyük ihtimal sen görürsün ama bazılarını bilmiyorum.
Türkiye'nin her bölgesinden bugün deha çocuklar diyoruz biz onlara. Başarılı, spor dalında gerek işte yani atomu parçalayana kadar her türlü dalda biliyorsun arkadaşlarımız var. Onlar bu geceyi sonlandıracakları nokta eğlence noktası ve o noktada her sene buluşmaktan dolayı çok keyif alıyorum. İyi ki varlar. Onların enerjisi bana geçecek. Birazdan sizi mutlaka izleyeceksiniz. İnanılmaz güzel programlar yapıyoruz. Benim unutamadığım 22 yıldır sahnedeyim. 22 yılda unutamadığım programların arasında kesinlikle TESYEV baş numarada geliyor. Çünkü kendimi kaybediyorum. İnanılmaz keyifli geçecek. Onları çok seviyorum. Tekrar buluştuğum için çok mutluyum.